I N G Basketbol Süper Ligi Playoff Yarı Final serisi beşinci maçı. Anadolu Efes Galatasaray Nef. Maurice Ndour hamle yapmıştı Shane Larkin. Vasilije Micic. Vasilije Micic Shane Larkin'i buldu. üç sayılık atış. Shane Larkin. D-Bost. Galatasaray Nef hücumu devam ediyor. iki saniye, bir saniye.
Müthiş geçti.
D-Bost. Hücum süresi sona ererken basketi kaydetti. D-Bost. Kerry Blackshear'a indi top. Arkası Adrian Moerman. Yardım Bryant Dunston'dan. Kerry Blackshear dışarı çıkarttı. Melo Trimble. üç sayılık atış. Melo Trimble. Hücum süresi sona ererken üç sayılık isabeti buldu. Isaiah Cannon'a top aldırmama çabası. Elijah Bryant'tan D-Bost. Çembere gitti. D-Bost'un turnikesi başarılı. Bryant Dunston'a indirdi Vasilije Micic. Shane Larkin, D-Bost'la birebir. üç saniye, iki saniye, bir adım sağa attı.
Çok zor atış.
Shane Larkin. D-Bost. Sadık Kabaca sorumluluk aldı takımı için. üç sayılık isabet Sadık Kabaca'dan. D-Bost. Maurice Ndour. Okben Ulubay kendisini unutturdu. Bryant Dunston blokladı. Shane Larkin. üç sayılık atış. Shane Larkin. Vasilije Micic. Süreyi de kontrol etti. Vasilije Micic üç sayılık atış. Vasilije Micic.
Ayağa döndü sanırım.
üç sayılık isabeti buldu ama sonrasında yerde kaldı. Sağ bileğini tutuyor Vasilije Micic. Elijah Bryant bir kez daha Shane Larkin. Larkin pot altına indirdi. Bryant Dunston çok güçlü smaçladı. Anadolu Efes üçüncü çeyrekte müthiş bir ritim yakaladı. D-Bost üç sayılık atış. Başarılı D-Bost. Bryant Dunston. Melo Trimble Buğrahan'a topu aldırmadı. Elijah Bryant çembere yöneldi. Elijah Bryant isabeti buluyor. D-Bost'tan Kerry Blackshear'a indi top. Kerry Blackshear'dan pas. Canberk Kuş basketi kaydetti. kırk dört saniye var üçüncü çeyreğin sona ermesine. Shane Larkin bir üçlük daha Shane Larkin'den, yedide altı yayın gerisinden. D-Bost geri aldı topu D-Bost. Isaiah Canaan perde çıkışı. üç sayılık isabet Isaiah Canaan. Maurice Ndour çaldı. Maurice Ndour çifter smaç. Elijah Bryant. Isaiah Cannon'la birebir sol eliyle Elijah Bryant basketi kaydediyor. Hızlı hücum şansı Buğrahan Tuncer. Adrian Moerman'ı buldu. Moerman'ın atışı başarılı.
D-Bost Morris Endur'u buldu. Çift tersi maç Morris Endur'dan. Burahan Tuncer. Kendi baktı çembere. üç sayılık isabet Burahan Tuncer'den. İ N G Basketbol Süper Ligi'nde finalin adı belli oluyor. Anadolu Efes Galatasaray Nef'i yüz dört yetmiş yedi mağlup ediyor. Ve Fenerbahçe Beko ile Anadolu Efes şampiyonluk için final serisinde karşı karşıya gelecekler.